Küfredin.
Çık önümden çık. Önümden önümden çık.
Önünüzde
Çık
Abi bak,
değilim.
indireceğim hala orada.
hala orada dur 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 sık abi.
Oğlum helikopter o kadar küçük ki göremiyorum. Aha gör.
Ben buradan range söyleyeceğim yeniden beyler, tamam mı?
Abi mermileri çok. Muhammed bak benden.
Futbol sahasında ateş eden kim diyor bak.
Uyarım,
Oğlum futbolda da benim helikopter kabakmış ha.
Oh siktir, dibinden geçti lan mermim.
uyarımızı yaptık. Sıkın beyler. Nerede ben kaybettim helikopteri.
Gördüm, gördüm. Range ölçüyorum.
Bak
Geç abi geç geç dibimizden geç. Gerizekalı.
<laughs> Yeter.
dibinden geçti.
Ölçüyor.
Ha işte <laughs> mermi bile bitiyor.
beş yüz, altı yüz bilmem kaç, altı yüz seksen, yedi yüz, yedi yüz de tutun. sekiz yüz alın uzaklaşırsa.
Bana <laughs> Muhammed. Umut'a bak.
<laughs> Peşmerge, yemin ediyorum peşmerge.
Abi.
Ulan o adam düşecek lan.
Bana kim?
Vallahi vurdum. Vurdum lan.
Nereden yaptın diyor bak.
Asiktir. Oha, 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 oha.
Yes budur.
<laughs> Videoyu aldım ben bunu.
Abi.
B S geldi diyor.
<laughs>
Oğlum videodasın değil mi?
Evet videodasınız değil mi?
Videoda. <laughs>
Hayır, verirken videodaydın.
Aynen. Uyarırken.